Agalar selam, hoş geldiniz. Artık kanalımızda sürekli devam edecek olan bir GTA 5 serisine başlıyoruz. GTA 5 gerçek hayat serisine başlıyoruz. Şu anda burada yattığını gördüğünüz bu karakter biziz. Tam gösteremiyorum ama şu. Bu yatan dingil biziz. Uzun zamandır GTA 5'i araştırıyorum ama hala çok milyonlarca bilmediğim şey var. Bildiğim kadarıyla yapabildiğimi yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar karakterimizin hikayesi şu. İsmi Mert, annesiyle beraber Türkiye'de yaşıyordu ama babası da Amerika'da tek başına yaşıyordu. Babasının ne olduğunu kimse bilmiyor. Babası öldü, trafik kazası olduğunu söylüyorlar. Babası Amerika'da çalışıp bunlara her ay düzenli para yolluyordu. Ama dediğim gibi babasının ölüm haberi gelince Amerika'dan bunlara bir tebliğ geldi. Mert'i Amerika'ya davet ettiler. Mert de annesini orada bırakıp tek başına Amerika'ya geldi. Zaten Türkiye'de de mutsuzdu halk gibi. Şu anda yaşadığı, Mert'in içinde yaşadığı, uyuduğu bu ev babasının Amerika'da kaldığı ev ve devlet bu evi Mert'e verdi. Bu hikayede Mert'in hayatını izleyeceğiz. Mert'in hayatını göreceğiz. Hazırsanız hikayemize devam edelim. Oh, şu ulan ama, ulan ne güzel uyudum ya. Oh, güneş doğmuş lan.
Yok amına.
Hayda, ben bugün okula kayıt yaptırmaya gidecektim. Koş lan koş koş, saat kaç oldu? Oo, saat 8:30. Koş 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 koş. Okula gideceğim de okul nerede? Hadi onun navigasyondan buluruz da. Ah, çıktım. Hadi navigasyondan buluruz. Ben oraya nasıl gideceğim? Taksiye binsem yine bir 100 dolar alacak. Ne yapayım ya, mecbur bir taksi çağıracağım. Ya da ne gerek var ya? Abi selamünaleyküm, beni okula atar mısın? Atmadı. Amına kodumun oğlu. Ezdi bile benim üstüne. Neyse, yolda bir taksi bulurum ben. Ulan taksinin numarası da yok ki, ben de böyle yolda arıyorum. Nereden bulacağım ya? Ey kardeşim, senin hikayen ne? Hani geldin yanıma, seni okula götürmemi istedin de oğlum ben seni tanımıyorum lan. Ben seni niye arabama aldım? Kimsin sen? Abi ben Türkiye'den geldim. Normalde Türkiye'de yaşıyordum. Bakma, benim babam burada yaşıyor ama onun ölüm haberini aldım ya. Ondan sonra da işte beni buraya çağırdılar. Gel dediler, işte burada yaşa. İstersen burada kal. Vatandaş gelir falan. Demek ki belli ki babam önemli biriydi. Bilmiyorum. Sevmem kendisini aslında. Birkaç ayda bir telefonda konuşuyorduk ama bilmiyorum abi, insan üzülüyor tabii ki de. Üzülmez mi kardeşim ya? Ben de babamın arkasından çok üzülmüştüm. Hani seni anlayabiliyorum. Aa, senin baban da mı öldü abi? Abi bu arada yolu kaçırdım. Yok oğlum lan. İşte benim babam ölmedi, yaşıyor. Yaşadığı halde üzülüyorum. Sen anla yani. Lan bu da mal mıdır nedir amına, baban yaşıyorsa niye öldüğü için üzülüyorsun? Abi Allah razı olsun beni getirdiğin için. Ne demek kardeşim, sen istersen benim numaramı yaz, takılırız arada, anlarsın ya çakal. Yok abi, teşekkür ederim, ben çıkayım.
Ulan ben çıkar çıkmaz gittim, manyak mıdır nedir ya? Lan babası ölmemiş adamın, diyor ki babam için ben de çok üzülüyorum. Dingil midir nedir amına? Ve sonunda okula geldim. Aa, bu okul çok zengin okuluna benziyor oğlum. Ben burada ne yapacağım lan? Cebimde 500 dolar para var. Arkadaşlar bu arada bu texture bozukluğundan dolayı oluyor. Lütfen kusura bakmayın. Şuraya dalayım ben şöyle bir. Aa baba benimle dövüşüyor. Kardeş yanlışlıkla oldu. Aa ulan sen mi beni döveceksin? Ben Amerika'da, ben Türkiye'de dövüşçüydüm lan. Biz sokaklarda büyüdük. Sen mi beni döveceksin? Şimdi okula kayıt yaptıracağım. Herhalde şuradan kayıt yaptırıyorum. Of oğlum, kızın <clears throat> güzelliğine bak lan. Onun güzel, çok güzel kız. Merhaba, ben de kayıt yaptıracaktım. Ay sıranı beklesene kayıt yapmak için be ya. Ben geldim önce. Benim kaydım bitti mi? Ay evet canım, senin kaydın bitti. De çocuğu niye tersledin bak köşeye gitti. Senin kaydın bitti, sen gidebilirsin. Ne gıcık kız ya, sırf bana gıcık yapmasın diye geldim. Ben de kaydım yaptırabilir miyim? Ve tamamdır, senin de kaydın bitti canım, gidebilirsin okuluna, zaten zilin de çaldı. Sen bana numaranı ver istersen ararım ben seni. Yok sağ ol ulan. İyi ki var ya, bunun ne güzel lan aslında, kızlar teklif ediyor ama. Bir okulu gezeyim ya, nasıl bir yermiş merak ediyorum. Kardeş sen bir şeysin. Yani nasıl bir şeysin bilmiyorum ama bir şeysin. Öyle bir şeysin.
Ovalıyorum ovalıyorum geçmiyor.
Tövbe estağfurullah, bu kim lan? Amına. Adam bankın içine girmiş. Amerika'da bankın içine girmek kolay demek ki.
Loser.
Merhaba arkadaşlar.
Life is fucked up. Like today, I went on 1 and I saw so many girls dressed just like
Merhaba, ben yeni geldim. Türkiye'den geldim de yani Türk'üm. Ulan hiç de pas vermiyor ya. Şurada güzel bir kızımız yok mu? Ulan kaşım yok lan onun. Aa enayiye bak, kaşlarını kesmiş. Lan bir tane vuracağım şimdi. Buradan bana bir şey çıkmaz gibi. Aa güzel kız var ha. Harbi güzel kız var bak. Bana ettiğin küfrü duydum, gel buraya. Ulan ulan neyse ya. Neyse. Bana ettiği stupid dedi. Stupid'i ben biliyorum.
I so need a tiger milk chocolate flavor like right now.
O Ross demek de neyse. O zaman okula gireyim. Belki okulun içinde bir şey vardır.
I'm not in the business of making money.
Okulun ilk günden ders işlerler mi onu bilmiyorum zaten.
I'm in the business.
Of, şöyle girdik mi içeri? Ve evet, okulun içindeyiz. Burası galiba benim sınıfım. Ama orada ne oluyor lan orada?
Hop hop. Hayırdır birader? Ne demek lan ödevimi yapmadım ha? Ne demek? Ha? Sen kimsin lan? Ne için oğlum beni? Sorun yok birader. Seni ilgilendiren bir şey yok. Bu arkadaş benim ödevlerimi yapacağına söz vermişti ama yapmadı. Ben de onun cezasını kesiyorum. Hayır, kesinlikle öyle bir şey yok. Sen bana ödevlerini yapmamı istedin. Ama ben de yapmayacağımı söyledim. Herkes kendi ödevini yapmalı, anlıyor musun beni? Ve bana vurursan direktmen müdüre giderim, seni attırırım bu okuldan. Ay, sen mi beni attıracaksın lan? Bak birader, benim seninle bir sorunum yok. Daha önce de seni burada görmedim. Ama bana düşman olma, yakarım seni. Sen de bir daha ödevlerimi geciktirme lan. Ben sınıfa gidiyorum. Bu bir daha yaşanmasın. İkizin de façasını alırım aşağı. Şuna bak ya, daha dün gelmiş, hatta bugün lan. Bugün geldin lan sen. Bana atar yapıyor. Çık lan sen de şuradan. Ya kardeş, sen de niye kendini böyle çocuklara izdiriyorsun? Savunamıyor musun sen kendini? Abi ben bilmem, ben kavga bilmem, ben gürültü bilmem, ben giderim, ben ders işlerim abi ben. Allah'ım ne garip insanlar ya. Neyse ben de gideyim bari. Bu ne lan? Oğlum okulda benden bir tane daha var. Kaç oğlum kaç, biz nereye geldik amına. Şurasıydı o çocuğun girdiği sınıf ha. Hocam, hocam merhaba hocam. Hocam ben bugün kayıt oldum hocam. Oraya bakar mısınız? Benim adım var mı hocam? Hocam. Orospu çocuk. <clears throat> Bu da mı burada? Hocam ben yeni geldim hocam. Aa, yeni mi geldin? Aa, bana ne ama. <clears throat> Tamam, hoş geldin çocuğum. Otur şöyle bir yere işte, zaten derse bitmiş, okulun ilk gün ders mi olur? Çocuklar ben gidiyorum. Siz de evlerinize gidin. Bana ne ama, ben gidiyorum. Lan oğlum okulun hocası bile garip. Ben nereye düştüm ya? Selam ben Mert. Ne haber? Tanışalım mı? Bu da bana pas vermiyor. İyi neyse. Sen niye öyle oturdun lan? Vallahi bilmiyorum neyse. Kusura bakma seni orada birazcık çok şey etmedim ama yenisin galiba. Arkadaş olabiliriz istersen. Ben İsmet. Aa, şurada gördüğün bu <clears throat> Bu da okulumuzun zorbası Tinercan. Tinercan mı? O ne garip isim lan. Neyse hadi gel gidelim istersen. Olur hadi gidelim o zaman. Yani tamam ya, arkadaş olabiliriz bence. Ben sevdim seni. Kim lan? Allah'ım güzelliğe bak. Selam ben Mert. Aa merhaba. Seni daha önce hiç görmemiştim. Tanışıma memnun oldum. Ben de Canan. Canan hayatım. Yani ben orada otururken niye bunun yanına... Oğlum sen ne ayak altında dolaşıyorsun lan? Canan hayatım ben orada oturuyorum. Niye benim yanıma gelmiyorsun da bununla tanışıyorsun? Hop hop birader, hayırdır ya bir kızın yanında erkeği aşağılamak falan. Çatma öyle kaşlarını bak, biz de boş değiliz. Ya Tinercan yeter artık bak, anla şunu, pardon canım. Biz ayrıldık Tinercan, anla bunu. Biz ayrıldık. Sen benim hiçbir şeyim değilsin. Düş artık yakamdan ya. Ulan Ulan demek şu züppe için, şu ezik için beni burada reddedersin ha. Beni reddedersin. Bekleyin lan siz. Bekleyin oğlum burada. Allah'ın hayvanı ya. Geldiğimden beri bir onu zorbalıyor, bir beni zorbalıyor. Ya kusura bakma sen de, eski sevgilin olduğunu bilmiyordum. Ay yok ne kusuru ya, asıl sen kusura bakma. Onunla ayrıldığımızdan beri bunu kendine yediremiyor. Onun yüzünden hiçbir erkekle arkadaş olamıyorum. Ama istersen bunu telafi edebiliriz. Cumartesi akşamı bana bir yemek ısmarlarsın ha? Yemek mi? Olur olur, bana uyar. O zaman ben senin numaranı alayım. 67. Tamamdır o zaman ben seni kaybettim. Zaten okulda da karşılaşırız. Ama yine de cumartesi akşamı görüşmek üzere. Görüşürüz İsmet. Ulan kötü bir gündü ama iyi başladık diyebiliriz. Güzel bir kız arkadaş oldum. Bunlar niye burada 3 kişiler lan? Sonunda geldin ha, sonunda geldin. Sen benim kızıma nasıl yürürsün lan? Nereye senin kızın oluyormuş lan Lale? Kız benimle kendisi tanışmak istedi ve tanıştık. Olay çıkarma. Ulan sen şimdi olayın kralını göreceksin. Saldırın beyler. Ulan siz kime saldırıyorsunuz? Ha? Kime saldırıyorsunuz? Gel lan sen de gel. Onları tekte bayılttım. Gel lan seni de bayıltırım. Ah. Al lan şunu. Kaslı bir şeysin ha. Demek ki iyi bir şey. Dövüşebilirsin. Ama ben de boş değilim lan. Gel lan. Ah! Ulan. Ulan. Gel lan. Gel. Onları yıktım. Ah. Ah. Al lan şunu kafana. Ulan onlar da izliyor. Ulan bu yıkılmıyor ama yıkılmıyor. Ah! Ulan bana vurursun ha. Bayılttım. Siz mi döveceksiniz lan beni? Uf. Siz mi döveceksiniz? Bir de ayıyı almış yanına, kardeş kusura bakma sana yanlışlıkla vurdum. Ulan sen de mi geliyorsun? Gel lan, sana yanlışlıkla vurmuştum ama ah. Sana yanlışlıkla vurmuştum ama ah. Ah. Ah ulan. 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 Sana yanlışlıkla vurmuştum. Siz mi döveceksiniz lan beni? Siz mi döveceksiniz? Şuna bak ya. Okulun ilk güne uğraştığım şeylere bak. Neyse şimdi bunlar toplanır moplanır. Belli bu çocuk arkası sağlama benziyor. Ama bu burada kalmaz lan. Bu çocuk bana okul hayatımı zindan ederse ben ona direktmen hayatı zindan ederim. İlk bölümümüzün sonuna geldik. GTA 5'i yeni yeni öğrendiğim için elbet hatalarımız olacak. Kusura bakmayacaksınız. Güzel bir bölümdü, eğlenceli bir bölümdü. İkinci bölümü yakında yayında olur. Tabi bu sizin isteğinize de bağlı. Sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.